Nereye yapalım?
Canlarım herkese merhaba. Konya Beyşehir'den uzun bir süredir ayrıyım sizlerden. Ama artık bugün bir video çekelim dedik. Şöyle kar yağmış. Metehan gel yanıma bakayım anneannem.
Kardan adam yapacağız bugün.
Evet, kardan adam yapmaya gidiyoruz. Şimdi gel.
Nereye yapalım?
Şu arka taraftaki bahçeye doğru gideceğiz. Güzel oğlum. Vallahi şöyle kalın bir bere koydum kafama. Atkımı aldım. Ama hemen erimeye başlamış yollar.
Ne?
Erimeye başlamış. Demek ki hava sıcaklığı yükseldi. Mete bir araba geliyor. Bu tarafa geç oğlum.
Anne, buradan toplayalım.
Bize kardan çamur düş. Mete şu bahçenin kapısı açık. Oradan bahçenin içine girelim. Oradan hem temiz karlardan toplayalım. Gel bakın, dikkatli dikkatli yürü.
İzin verdiler mi seni tanıdıkları mı onlar?
Oğlum o aile orada oturmuyor.
Ne?
Aile orada oturmuyor.
Hı.
Bahçe boş. Gireceğiz. Bahçede karla oynayacağız.
Ha, oturmuyorlar mı işte?
Yok, kimse yok o evde. Gel.
İki tane dal kopar.
Dal da kopartırız.
Onlar kolları oluyor çünkü.
Evet. Heh. Şu hani boş bahçe var ya, oraya yapalım. Şuraya gidelim. Vallahi kar sevinci çok güzel arkadaşlar.
Komşu göre.
Mete o kadar mutlu ki. İstediğin gibi oyna, zıpla. Şu bahçede bak, orada bir sürü dal var. İki tane dalı kullanırız. Kardan adamı.
Evet.
Heh. Gir o bahçeye. Gel. He, burada yapalım.
Oo,
Burada temiz kar. Gel.
çok iyi.
Benim gözüm aldı kar.
Ama biraz ayak izi var.
Heh. Olsun.
Burası terk edilmiş mi?
Terk edilmiş değil, yazlık bir ev burası.
Ha.
Şöyle. Yazlık bir ev. Arkadaşlar şu karşıdaki beyaz binada da bir, iki, üç, dördüncü katında biz oturuyoruz.
Biziz. Evet, biz oturuyoruz.
Heh. Şimdi Metoş'uma evet başla.
Anne gel.
Başla toparla bakayım karları. Hadi.
Yardım et.
Tamam, ben de yardım edeceğim. Daha bayağı bir büyük kardan adam yapmalısın. Toparla, onun üstüne yığacaksın.
Biliyorum.
Hadi bakayım. <laughs> Ben çekiyorum seni.
Çek.
Oh oh oh. Ama bir kocaman bir yuvarlak yapalım. Ya sen beni tut, ben toparlayayım.
Biliyorum. Ben ayarlayamıyorum ki.
Ben ayarlayayım. Sen şimdi şöyle şunu karşıdan bakınca beni göz, görecek şekilde çek bakayım sen beni. Ben toparlayayım.
Dur.
Tamam mı?
Tamam.
Heh.
Seni şu an görüyorum.
Tamam. Şöyle ben sana bir sürü kardan bir adam yapacağım. Biraz daha ileriye git, ileriden çeksen beni. Ben güzel görünüyor değil mi? Bak bakayım görüntü.
Biraz kötü gibi ama şu an karanlık çekiyor.
Ayarla. Şöyle olsun. Niye öyle? Gel, gel bakayım yanıma.
Bir bak.
Yok. Karanlık değil. Ha, sen toparla üzerine şimdi.
Anne dal.
Dallar buluruz. Şuradan bir dal alabiliriz.
Burnunu falan nasıl yapacağız?
Yaparız. Bir, bir tane de yuvarlak bir kafa yap.
Kafa, kafayı yapıyor. İşte.
Şu. <laughs>
Şurayı biraz kazıyım. Anne tamam.
Oldu mu?
Dur. Şey, yüzünü falan yapacağız ya, zeytin falan koysana.
Heh. Tamam koyacağız. Bir kafa yapalım ona ama. <laughs> Sen şimdi şunu dur. Ayaklarını açalım.
Şurayı çek. Şurayı birazcık fazla. Anne zeytin almıştık ya.
Dur bakayım. Tamam Meteciğim, bir saniye. Şöyle seni şöyle görüntülüyor ama.
Anne kafa koptu.
Nasıl kafa yaptın ki?
Yenisini yapacağım.
Heh.
Anne sert çıkıyor. Bir gelsene.
Tamam. Sert mi çıkıyor?
Hı?
Kafayı kopartmışsın oğlum.
Koptu işte.
Dur. Tamam. Ora gövdesi olsun.
Evet, gövdesi olsun.
Tamam. Dur.
Heh, tak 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 tak.
Şunu koy, onun tepesine kafa takalım. Şu da kafası olsun, oldu mu?
Evet.
He. Şu kenarlarını he.
İyi, zeytin koyalım dal.
Zeytini koyacağız, tamam. Şu kenarlarını <laughs> koy bakayım şöyle.
Çok iyi.
Tamam mı?
Bura terk edilmiş değil mi?
Ya terk edilmiş var sahipleri oğlum. Buradaki kar temiz diye sana buraya getirdim. Al koy bakayım zeytin gözlerine.
Dur.
Hadi. Şu getireyim şu gözü, şöyle göz yapar şunu. Ya. <laughs>
<laughs> Ya şuraya koy.
Ama kardan adam görsün kameramız. Nereye koyalım gözlerini?
Komik mi yapmak istiyorsun?
Yok, komik değil. Ama yok. Bu tarafa mı koyalım?
Evet. O tarafa koyarsın kamerayı. Ben oraya yer açıyorum. Dur.
Hı, aç bakayım, gözler tutmuyor ki.
Dur.
Şu gözü de koy.
Tutacak bir yer. Dur.
Yok, tutmuyor.
Zeyti sapla sapla.
Heh.
İyi koy.
Evet.
Düşüyor.
Düşüyor oğlum, tutmuyor işte. Bu karlar acayip.
Havuç, havucu deneyelim.
Havuç deneyelim bakalım, havucu tutacak mı?
Havuç belki olur bak.
<laughs> Ya ya.
Havuç burnu.
Bu erimeye başlamış ya bu kar, ondan tutmuyor bunlar Mete.
Ha.
Ondan olmuyor. Kartopu oynayalım ya.
Evet.
Evet.
Hadi. Boş ver onlar.
Hadi.
Havucumuzu geri alalım.
At bana.
Hadi.
Bana at. Bana ah.
<laughs>
Sert attın.
Geliyor. Geliyor kartopu. Geliyor.
Bekle.
Geliyor. <laughs> Kaçma. Kaçma. Ay. <laughs> Kaçma.
Anneanne.
Efendim. Kartopunu getiriyorsun değil mi? <laughs> Attı.
Hadi sen de at. Bitti mi?
Atacağım, yok bitmedi. Bitmedi, bitmedi. Bitmedi, geliyor karlar. Geliyor, geliyor. Geliyor karlar. Geliyor, geliyor, geliyor. Seni o arka bahçedeki çocuklara götüreyim biraz oynatayım.
Yok.
Heh. At sen bana at hadi. Ay. At. At. <laughs> Geldi. Geliyor. Heh. Ben vurdum seni. Heh. Evet. Evet. Ah. Heh.
Anne başka ne yapalım?
Ne yapalım söyle.
Bir daha deneyelim mi?
Yat, izlerin çıksın şöyle. Yuvarlan bakayım kara.
Nasıl?
Öyle yapabilir miyim? Sırt üstü yat.
Ama bir şey ısırır belki.
<laughs>
Bir şey ısırır bak.
Hadi bir şey ısırırsa o zaman yatma. Gel.
Dur anne.
Heh, heh, uzan. E, kafan da koy. Kafan da koy. <laughs> Tamam. Çıktı mı izin?
Yok.
Çıkmadı. <laughs> Tamam olsun. <laughs> Evet, sert kar.
Sert kar değil mi?
Erimeye geçmiş artık kar.
Ondan çıkmadı.
Evet.
Gidelim mi eve?
İstiyorsan gidelim.
Yok.
Heh.
Düşünüyorum ne yapacağımı.
Gel yürüyelim şöyle çevreye doğru biraz.
Anne ben yanıma kar alacağım.
O al kar tabii ki.
Bir kar. Şunu da alayım mı? Gidelim.
Hadi şu şeyimiz, anahtarımızı alalım.
Eve mi?
Evet değil. Azıcık sokakta dururuz, ondan sonra gideriz.
Yani ben bu karı saklamak istiyorum.
Kar saklanmaz ki, erir anneciğim. Gel.
Ama so- buzdolabında erimez.
Buzdolabında erimez mi? Gel.
Buzdolabı soğuk ya.
Yol çok şey, sulara batmadan yürü, tamam mı?
Bakmaz.
Hı. Hadi gel.
Anne benim.
Gel bakayım. Heh. Sen şimdi önden yürü, ben seni çekeyim.
Anne nereyi gezeceğim?
Yolsuna gidelim birazcık. Hadi devam et bakayım. Ama bu soğukta en güzeli ev. Beni dinlersen. <laughs> Değil mi ama?
Ne dedim?
En güzel ev değil mi?
Nere?
Yani gerçi dışarı soğuk değil. Çok güzel de.
Çok değil.
Gel.
Ben eve gitmek istemiyorum ki.
İstemiyor musun? Hadi biraz daha gezelim sokakta o zaman. Ama çizmelerin içine su girebilir. O kadar çok suların içine dalma. Yürü.
Benim aklıma bir şey geldi.
Ne geldi aklına?
Keşke gitmeseydik.
Nereye?
Kardan iglo yapabiliriz.
He?
Kardan iglo yapabiliriz.
Kardan ne yapabiliriz?
Iglo iglo.
İgno neymiş?
Hani ne kutupta var ya.
He?
Hani şey göstereceğim gel.
Vallahi oraya kadar gelemem Mete.
Neyse sonra yaparım.
He.
Diğer diğer
Diğer yağdığında.
diğer yana
Hı. Şimdi artık eriyor eriyor. Baksana şıp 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 karın suyu şuradan damlıyor. Heh.
gidiyorum.
Her yer kar. Karlar düşer düşer ağlarım ya. Heh.
Hadi gidelim.
Efendim?
Markete falan uğramayacağız değil mi?
Markette bir işimiz yok ki oğlum bizim. İstiyor musun markete gitmek? Para almadık üstümüze.
Hı?
Sadece kardan adam oynamak için indik.
Neyse.
Heh.
Bir şey almıyorum zaten. Ben biraz acıktım gibi de.
Tamam.
Ondan dedim sana.
Evimize dönelim o zaman. Ev.
Evet.
Heh.
Onu atayım mı?
At onu anneciğim. Eline de şöyle minnacık bir kar almış.
Ama fotoğrafı çek.
Heh. Tamam. Dur.